Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim en çok sevdiğim yemeklerden birini yapacağız. Bunun için öncelikle alt yatağını mezesini hazırlıyoruz. Mezesi için yaklaşık iki adet közlenmiş patlıcana ihtiyacımız var. Patlıcanlarımızı olabilecek en ince şekilde doğrayalım ve içine bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ve biraz da tuz ekleyip iyice karıştıralım. Ee, videonun bu aşaması maalesef yok. Yanlışlıkla sildim. Siz varmış gibi devam edin. Hazırlamış olduğumuz patlıcanlı harcı sarımsaklı yoğurdun içine döküyorum. Ve içine bir adet de közlenmiş olan kapya biberini ekliyorum. Sarımsaklı yoğurtla beraber hepsini karıştırıyorum. Eğer evinizde varsa mutlaka bunun için süzme yoğurt kullanın. Ben markete gitmeye üşendiğim için evdeki yoğurdu kullandım ama süzme yoğurt olursa daha lezzetli oluyor. Aklınızda bulunsun. Mezemiz bu şekilde hazır. Biz şimdi yufkasını hazırlıyoruz. Yufkası için evde benimki gibi bayatlamış bir yufka da kullanabilirsiniz ya da taze alınmış bir yufkayla da bunu yapabilirsiniz. Yufkamızı videoda görüldüğü gibi altı eşit parçaya bölüyoruz. Hazırlamış olduğum yufkalarımı çöp şiş yardımıyla ince uzun olacak şekilde sarıyorum. Kenar kısımlarını biraz suyla ıslatıp kapatıyorum. Ve bunlar da bu şekilde hazır. Ve yufkalarımı bir iki parmak genişliğinde dilimliyorum. Küçük bir tencerenin içinde yağımı kızdırıyorum. Ve ardından yufkalarını da ekleyip yufkalar nar gibi kızarana kadar kızartıyorum. Yufkalarımız da nar gibi kızardıktan sonra tabaklama kısmına geçebiliriz. Tabağımın alt kısmına mezeyi olduğu gibi döktüm ve üzerine de kızartmış olduğum yufkaları döküp bu şekilde servis ediyorum. Eğer isterseniz içine biraz daha böyle baharatlarla zenginleştirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde daha çok seviyorum. Üstü çıtır, altı yumuşacık, enfes bir yemek. Mutlaka denemelisiniz. Ama size benden bir nasihat, mutlaka bu yemeği sıcağı sıcağına yiyin. Biraz bekledikten sonra yufkalar yoğurdu çekiyor ve yumuşuyor. O yüzden üstü çıtırken yemenizi tavsiye ediyorum. Servis esnasında eğer üstündeki yufkaları dökerseniz daha lezzetli olacaktır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.